Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldin. Sefa getirdiniz. Evet, saçlarımı dün akşam boyadım gördüğünüz gibi ama bu sefer biraz bir tuhaf oldu. Bilmiyorum, her neyse. Mor şampuanı biraz fazla beklettim sanırım. Bugün aslında hiç iyi değilim. Gerçekten bu sabah felaketle başladım. İlk önce size şöyle kısa bir özet geçeyim. Ondan sonra da bir daha size Türk marketi alışverişi göstereceğim. Yeni bir Wales'te yeni bir Türk marketi açıldı. Serina, yanlış hatırlamıyorsam Serina diye. Oraya gittik. Oradan birkaç bir şeyler aldım. Size birazdan dediğim gibi paylaşacağım. Ama dün akşam ben saçlarımı boyadıktan sonra normal bir şekilde çok az bir şekilde kuruttum. Hafif daha nemliydi, yani tam kurutamadım çünkü saat epey bir geç olmuştu. Ses olmasın diye. Ondan sonra gittim yattım. Allah'ım sabahleyin bir baş ağrısıyla, ya baş ağrısı da demeyeyim de, yani baş ağrısı normalde normal başınızın ağrısı olur diye düşünüyorum. Benim sadece şu tarafımdan şöyle, efendim annem.
Anne. Anne bak, onu bak.
Tamam oyna sen.
O yapıyor.
Sadece şu tarafımdan, tamam Mete. Sadece şu sağ tarafımdan gerçekten böyle enseme kadar, yani Allah korusun, Allah kimseye yaşatmasın ama felç geçiriyorum zannettim. Öyle bir ağrıydı. Kafamı kaldıramadım, şey yapamadım, sıcak bastı, bilmem ne yaptı falan. Ya büyük bir ihtimalle bende migren var diye düşünüyorum artık. Çünkü arada bir böyle oluyor ama bugünkü aşırı felaket bir ağrıydı. Kafamı dediğim gibi kaldıramadım. Çocuklar korktu. Özgür'ü aradım. Ondan sonra dedim böyle böyle ben çocukları götüremeyeceğim. Hani eğer mümkünse gel çocukları götür diye, olmadı. Hani anneme telefon açacaktım gelsin götürsün diye. Her neyse ondan sonra o sırada diyorum ya kafamı kaldıramadığım için hap bile içemedim. Özgür hemen hap şey yaptı. Hap ararken de buraları böyle gördüğünüz üzere dağıtmış. Daha hiçbir şey yapmadım. Neyse ben bir tane hap içtim. O hap tabii ki de beni kesmedi. Arkasından yarım saat falan geçti sanıyorum. Özgür saat 7.30 falan çocuğu aldı Mete'yi. Tabii 7.30'da aldı. O 7.30'da içtim efendim.
Anne beni aldı.
Evet. 7.30'da götürdüm Mete'yi.
Seni onu altı tane vereceğim.
Ondan sonra tam hapı içtikten sonra biraz geçer gibi oldu. Saat 8'di. Zehra telefon açtı.
O sen vereceksin.
Çünkü bugün dediğim gibi babam Türk marketine götürdü çünkü. Babamla birlikte gittik.
Çünkü o sen vereceğim onun sonra.
Evet, Oğuzhan gelecek annem. Babamla birlikte gittik. Babam hatta gelmiş aşağıda beni beklemiş saat 8'de. Zehra telefon etti. Abla böyle böyle baba aşağıda seni bekliyor diye. Dedim ablam ben aşağı aşağı inemeyeceğim, kafamı kaldıramıyorum.
Neyse o da <laughs> babama bile aramadım yani, camdan bile bakamadım. Gerisini siz düşünün. Ondan sonra Zehra babama tekrar telefon açtı. Babam gitmiş. Saat 11, o sıra işte ben ikinci Novalgin'i içtim. Ondan sonra bir yarım saat, bir saat ama çektim yani o baş ağrısını. Allah'ım tekrar yaşatmak nasip olmasın. Gerçekten çok kötü. Diyorum ya, felç geçiriyorum sandım. Ve saat 9 falandı bir daha bir o ağrıyla uyumuşum. Saat 11'de gözümü açtım. Ondan sonra baktım şöyle bir kendimi yokladım. <laughs> Ondan dedim ay çok şükür Allah'ım. Ya artık yalvarmaya başladım. Evde kimse de yok. Kendi kendime yalvarıyorum. Allah'ım ne olursun artık geçsin diye. Dayanılacak gibi değildi çünkü. <coughs> Her neyse ondan sonra saat 11'de uyandım. Babamı aradım. Ne yapıyorlar diye. Çünkü Bursa falan gideceklerdi test yaptırmaya. Bugün çünkü test yaptırdılar. Yarın Tirol'e gidecekler arkadaşları için kız istemeye. Mert'in de arkadaşı oluyor. Ama annem babam onlarla birlikte gidecek kız istemeye. O yüzden Tirol'de de durum vakaları biraz karışık olduğu için test yaptırmaları gerekiyor. Oraya gitmişler. Gideceklerdi, ne yaptılar acaba, yaptırabilirler mi falan diye telefon açtım. Ondan sonra babam dedi iyi madem hani şeyse hazırlan, ben geliyorum seni almaya, Türk marketine gidiyorum. Çünkü Türk marketine gitmem gerekiyordu. Ve o yeni Türk marketine babamlar daha önce gittiği için bayağı uygun falan dediydiler. O yüzden ben de gitmek istedim. Oraya gittik. Durum böyle. Ondan sonra eve geldim. Eve geldikten sonra da bir mide bulantısı. Anlatamam size yani. Bugün kadar kötü hiçbir zaman olmamıştım diye düşünüyorum. Artı saçlarıma bakın ne hale gelmişler ama bilmiyorum, düzeltirim herhalde bugün bunu da. İşte az önce de Özgür telefon açtı. Mete'yi normalde o alacaktı. Dedim ben gidip alırım. Temiz hava biraz iyi geldi açıkçası. Her neyse şimdi şöyle kısa bir göstereyim ben size neler aldım Türk marketinden. Şöyle iki tane karton dolusu alışveriş yaptım. Bakalım neler almışım. Bu arada faturayı da şey yapamadım, alamadım. Çünkü orada çekiliş varmış. Kız da dedi ki abla hani çekiliş olacak dedi. Faturanın arkasına ismini falan yaz dedi. Facebook'tan takip edebilirsin dedi. Oradan çekiliş sonuçları açıklanacak dedi. İşte yaptığınız alışverişin Gutschrift olarak falan şey yapacaklarmış. 1 liraya attık gitti yani. Her neyse şimdi neler aldım? Şöyle bir adet bir tane pide aldım. Çok lezzetli ve çok güzel, taze duruyorlardı ve taze de yumuşacık şu şekilde. Hemen şunu şöyle bir koyayım. Daha sonrasında biliyorsunuz ki bizim çocuklar Bu peynirleri seviyor. Tel peynir ve fiyatı 1 euro küsürdü zannediyorum. Tabii 1 euro 99 senti bunların fiyatı. Ve bence gayet iyi. Çünkü normalde daha pahalı diye biliyorum. Şimdi kıyaslama yapmak istemiyorum çünkü ayıp olmasın. Oraya da gidiyoruz alışverişe. Oraya da gittik alışverişe. Kıyaslama yapmak istemiyorum. Ondan sonra çocuklara biz her izne gittiğimizde Türkiye'den <clears throat> Çoko krem böyle alıp alıp sıkıp yerdim yani. 2 adet onlardan aldım. Ondan sonra şöyle 36'lı tavuk burgerler. Fiyatı 3.39'du. Yani şu anda size rakamları hemen hemen söylüyorum. Dediğim gibi fatura yok elimde çünkü.
Anne bak. Anne bak.
Efendim aferin.
Gördün mü?
Fatura çünkü elimde olmadığı için o yüzden hani hemen hemen civar olarak söylüyorum. Toplam alışverişe 77 euro ödedim. O 77 euro ödedim. Öyle söyleyeyim artık. Yani en azından hani neler aldığıma göre ona göre bakabilirsiniz. İyi mi kötü mü diye kendiniz de şey yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ondan sonra bir tane çizik yeşil zeytin aldım. Bunun fiyatı 2,5 euroydu. Ve 2,5 euroya bence çok iyi bunun fiyatı. O yüzden şöyle bir tane çizik yeşil aldım. Ben yeşil zeytini seviyorum. Bir tane halle aldım. Fiyatını hatırlamıyorum. Bir tane çekirdek aldım. Fiyatı da üzerinde yazıyor zaten. Ondan sonra 2 adet şu salatalıklardan aldım. Bunların fiyatı 1 euro 11 centti. İyi hatırlıyorum çünkü bunlara baktım. Özellikle baktım. Normalde bunlar daha pahalı, ufak.
Anne ben acıktım.
Tamam anneciğim. Bak ben ne aldım. Sen biliyor musun bu ne? Dur. Bak. Evet, buradaki çocuklar nereden bilsin? Bak böyle sıkıyorsun. Ondan sonra ne geliyor?
Şokolade?
Evet, çikolata ama gelmiyor. Bak.
<gasps> Ben alacağım.
Wow.
Pika.
Koltuklara sürme, tamam mı?
Ama.
Evet, bunlardan 2 adet aldım ayrıyetten. Yani 6 tane salatalık almış oldum. Bir adet şöyle Charleston biberlerden aldım. Fiyatı yine bir küsür euroydu. Bir tane susamlı üçlü paket krakerlerden aldım. Bunun fiyatı da bir küsürdü. Bir adet maydanoz aldım. Şöyle şu şekilde. Maydanozlar çok güzel duruyor yalnız. Yani hiç öyle pörçük pörçük değildi. Hepsi taptazeydi. Bir tane çiğ köfte aldım yapmak için.
Bir tane üçlü patlıcan aldım. Patlıcanlar da bir küsürdü yanılmıyorsam. Evet, öbür salatalık da çıktı gördüğünüz gibi. Ondan sonra çilekler uygundu. Bu böyle çilekler normalde mesela bize 5 liraya geliyor. 4,79 ya da 99 olması gerekiyor Billa'da. 1 euro 11 centti arkadaşlar. Ve tabii ki de 2 adet hemen aldım. Şöyle. Tabii bunları koymaya bir de yer lazım. <laughs> Ondan sonra Özgür'e bir tane patlıcan salatası aldım. Özgür patlıcan salatasını çok seviyor. O yüzden şöyle bir tane santatın aldım. Daha sonrasında bir tane, daha doğrusu iki tane avokado, Arkonem'in avokadolu kremini aldım. Bunlar çok iyi. Hatta dün krem aldım. Dünkü alışverişte gördüğünüz krem aldım ama ben bunları istiyordum.
Evet, ben yaptım.
Türk marketinde var bunlar da sadece. Gitmişken de iki tane aldım. Efendim annem.
Bak dur bak.
Tamam. Ondan sonra biraz hazır çorba aldım. Şöyle hepsinden ikişer tane aldım. Yayla çorbası. Ondan sonra 2 adet sebze çorbası. Bir tane de hanıma aldım. Bu karton bu şekildeydi. Bu karton bitti. Ondan sonracığıma şu sosislerden aldım. Şu sosisler gayet güzel oluyor. Bunun fiyatı 7 euro 99 centti. Buna çünkü bir tartışma oldu. Babam ve annem arasında, hayır öteki tarafta şu kadardı, bu tarafta bu kadardı diye. İlla bir kıyaslama oluyor tabii ki de ama. Ondan sonra beyaz peynirler. Bunlar 3,33'tü. Böreklik olanlar Ecem'in 1 euro 11 centti. Tabii bunlar neden o kadar paraydı? Çünkü %60 yağlı olduğu için tabii ki de farklı. Bir adet aldım peynir zannediyorum. Ondan sonra 3 tane siyah zeytin aldım. Bunların fiyatı bir küsür euroya düşmüştü. Normalde 3,5'muş fiyatları. Yani normal kutu fiyatı. Ama biz 1 euro 11, 1 euro küsür aldık. 11 demeyeyim de bir küsürdü. Ve Gemlik çeşidi bizim o tarafının zeytini. Bunlardan 3 adet aldım. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, üçüncüyü de çıkartayım. Yani Özgür zeytinim bitti demesin. Özgür yeşil siyah yer. Ondan sonra bir tane Ece'nin domates salçası. Bunlar da indirimdeydi. Fiyatını maalesef hatırlamıyorum. Bir tane Mert tatlı biber salçası. Bunun fiyatı çok iyi. 3 euro küsürdü bunun fiyatı. Yoktu bile sanıyorum. Bilmiyorum. 2,5 muydu? 3 müydü? Öyle bir şey. 1,5 kilodan fazla. Ve Mert almış bunlardan geçenlerde. Çok memnundu. O yüzden ben de aldım.
Daha sonrasında şöyle 5 kiloluk pirinç 5,5 euroydu. Gül pirinç. Bunun fiyatı da bence gayet uygundu. Bir tane saç yufka aldım. O kadar taze duruyor ki ve fiyatı da kaçtı hatırlamıyorum ama çok taze bir yufka. O yüzden bunu aldım. Ve tabii ki de Türk marketine gitmişken sucuk aldım. Sucukların fiyatı aynı. Değişmiyor. Ve orası da yeni açıldığı için şöyle birer adet topi top verdiler bize. Bu arada Poyraz'a da verecektim, unuttum. Şöyle de topi top verdiler sağ olsunlar.
Ben de.
Evet. Bunları Poyraz'a ayırayım. Bunlar Poyraz'ın çünkü.
O ben de.
Tamam, burada seninkiler. Bir de Avusturya'nın imsakiyesini aldım. İnşallah bu sene nasip olur tutabilmek. Geçen sene çünkü tutamadım rahatsızlığımdan dolayı. Tabii ki de rahatsızlığım devam ediyor. Yani 2 haftada bir kesinlikle, yani ayda 2 kere kesin tutmayacağım kesin de. Öbür günler tutabilir miyim tutamaz mıyım bilmiyorum. Yani tutmak istiyorum ama bakalım. Şaka maka 13'ünde salı günü oruçlu olacağız. Allah nasip ederse. Şöyle imsakiyelerden aldım. 2 tane aldım sanıyordum. 3 tane almışım. Neyse. Durum böyle yani. Alışveriş bu şekildeydi. Dediğim gibi bu alışverişlere komple 77 euro ödedim. Ve sadece zeytinler çok iyi oldu ve salça iyi oldu. Pirinç de iyi oldu ama onun dışında pek de bir şey almamışım aslında. Ben daha fazla bir şey aldım diye sanıyordum ama almamışım. Her neyse, şimdi ben hemen şuraları toparlayacağım kendime gelmişken. Birazdan Özgür de zaten gelir.
Ama top top.
Tamam annem, gel vereyim top top burada. Bak burada.
Top.
Al kızım.
Wow.
Wow. Evet, ilk önce buzdolabını toparlamam lazım.
Yum yum.
Buzdolabım yine o kadar karıştı ki anlatamam size. O yüzden ilk önce oradan başlayalım. Ondan sonra ayrıyetten ben bugün kursa da gitmek istiyorum ama bilmiyorum durum ne gösterir. Her neyse, şimdi lafı fazla uzatmayayım. İlk önce şuradan bir başlayayım ben. Çünkü Özgür bütün ne var ne yoksa çıkartmış buraya hap ararken. Bunları atabiliriz. Şunu da atabiliriz. Şunu da atabiliriz. Evet, şuruplar, muruplar ne varsa çıkmış. Buzkopan. Bu arada buzkopan da bitmiş. Buzkopan almam gerekiyor. Eğer midem bir tutarsa yanarım. Bu da bitmiş. Bu çayım. Toz şekeri de çıkmış buradan. Yani böyle.
Oraya değil, onu direkt açacağız. Kapının oraya koy. Evet canlar, gördüğünüz üzere Özgür geldi. Oğuzhan geldi. Mete'yi zaten ben aldım. Şimdi dolabımı toparladım. Size şöyle kısa bir göstereyim. Dolap. Yani ne kadar düzenlesem de 2 gün sonra yine burası karma karışık olacak ama olsun. Şöyle hemen göstereyim. Yukarı böyle konserve olan şeyleri koydum. Salça, zeytin, peynir. O şekilde burada kahvaltılık sucuk, tereyağı, yoğurt. Bu yufkalardan sadece bir tane aldığıma gerçekten çok pişman oldum. Keşke 2 tane alsaydım. Ondan sonra aşağıda çilekler. Çilekler 1.99'du Özgür. Normalde 5 lira. Arkada tel yufkam var. Tel ne diyorlar ona, kadayıfım var daha. Yapacağım inşallah. Domates. Burada da bütün sebzeler. Bu aşağıda da yine sebze, meyve vesaire var. Bu şekilde. Bu tarafta da işte içecekler, çocukların içecekleri, yumurtalar ve bu şekilde.
Efendim? Anne.
Evet, bir de çiğ köfte şeyi aldım. Oğuzhan seviyor diye. Bunu da bugün yaparız büyük bir ihtimalle. Şimdi buraları süpüreceğim ama şimdi süpürmeyeceğim. Çünkü bir dışarı kadar çıkacağız. Şuraları hemen bir toparlayacağım, sileceğim. Plus'a kadar gideceğiz, geleceğiz. Ondan sonra da bir daha yemek yapacağız. Özgür dedi burgerlerden aldım. Özgür dedi bunlardan yaparız, hamburger ekmeği alırız şimdi diye. O yüzden öyle yapacağız. Yani bu arada sabah çocuklar çok korktu. Özellikle Metehan ağlamaya başladı başımda. Babası gelince bir rahatladı ama Enikunu bana <laughs> kıyamam, köpeğini alıyor, bana getiriyor, köpeği bana teselli verecekmiş. Anne al bak ağlama diyor. <laughs> Oğuzhan da çok üzüldü. Telefonu falan da açamadım. Oğuzhan açtı babasına telefonu. Yani durum böyle. Şimdi hemen 2 dakika şurayı bir sileyim. Ondan sonra dışarı çıkıyoruz. Plus'a kadar gideceğiz ve geleceğiz. Dersin var mı?
Vermedi öğretmen.
Nasıl vermedi?
Zaten bazen veriyor.
Matematik çalışacaksın o zaman.
Tamam.
Hazırlıklara başladı. Sizi Özgür'e çevireyim hemen. Özgür hırkasını bile çıkarmadı da.
Bu ne? Islak mı bu?
Ne? O şey, o ıslak, evet, o ıslak.
Tamam onu sen yap. Ben demem onu.
Onu anca sadece şu tabağa çıkartacağız onu.
Evet. Hamburger garnitürlerini hazırladım. Evet. Zeytin de çıkartayım.
Çıkar, soğan getireyim ben.
Ha, soğan getir.
Şunları götüreyim.
Zeytin. Evet, Zeynep bugün gitmiş bana zeytin almış sağ olsun.
3 tane aldım. 3.
Tam zeytin almış dedim.
3 tane aldım. 3.
Ben zeytin hayatta yani zeytinsiz sofraya oturmam. Bekle oluyor bak. Bak oluyor bak. Hamburger olacak şimdi bekle. Az kaldı birazdan. Par minute. Hadi. Vallahi bilmiyorum.
Ben yokum.
Al oğlum. Gemlik zeytini yazıyor. Ah, çöp torbası çıkardım. Bir baştan şöyle bir tatayım. Evet güzel.
5, 5, 6, 20.
Fena değil. Hiç yoktan iyidir. Zeytinsiz ben bilmiyorum. Alışkanlık yani ne olursa olsun sabah olsun akşam öyle falan zeytin olacak. Ben o zeytini yiyeceğim.
Güzel mi tadı?
Güzel. Sayılır. Tabii ben olmadığım için alamamışım.
Sayılır.
Evet. Neydi Zeynep?
Neydi?
Yemek de yaparım salçayla.
<laughs> Evet, taktı ona ya.
Göbek de atarım kalçayla. Ay. Bakacağız. Bakalım önce ben size. Güzel.
Evet.
Güzel güzel.
Ezine'ye benziyor.
Abi.
Ece %60 yağlı.
Beyaz peynir zaten.
%60 yağlı. Bundan sonra peynirimiz bu.
Oo.
3.30'du fiyatı.
Güzel güzel.
Keşke 2 tane alsaymışım. Nasıl olduğunu bilemediğim için bir tane aldım.
Ya bakkal orada ya, lazım olur. Gider alır. Güzelmiş ya peynir.
Gerçekten güzel peynir.
Reklam yapmıyoruz ama. <laughs>
Bir de ne aldık onu unuttum size göstermeyi. Özgür tıkınıyordu.
Güzel olmuş.
Şöyle şunun fiyatı 22 euroydu arkadaşlar. Ve prize takmalı. Bu sefer özellikle prize takmalı olanı aldık. Ve içerisinde 2 tane var. Açıp bakmadık daha. Açamıyorum. Neden?
Ver bana, ben açayım.
Bir dakika. Neden açılmadı?
Ver bakayım.
İçerisinde 2 makine var. Ve 7 tane mi ne 7'den fazla başlığı var.
Neden açılmadı? Çünkü
Vallahi peynir harika.
dur bakayım.
Yemek de yaparım. Salçayla, göbek de kalçayla. Evet.
Şöyle.
Zweimal.
Şöyle içerisi şu şekilde. Bir tanesi. Bir tanesi. Bir saniye bir çıkartabilirsem. İki tane. Ha. Bir tanesi bu büyük olan, üzerinde de yazıyor zaten, görüyorsunuz kaç milim renkleri olduğu. Başlıkları da aynı şekilde bayağı da ağır. Gerçekten bayağı ağır. Ondan sonra ufak olan da tam Özgür'e göre tıraş makinesi bence.
Bu sakal bıyık için. Aa, pilliymiş bu.
Evet. O pilli. Bu prizli, o pilli.
Bir taneymiş.
Şöyle iki tane var içerisinde ve içerisinde bayağı bir başlıkları var. İlk defa bir makinede bu kadar başlık mesela ben görüyorum. Ve 25 euroya bunu, 22 miydi 25 miydi?
22.
22 euroya
Yani Zeynep 22 liraya alıyorsun, eve gelene kadar 25 mi yapıyor?
<laughs> zam geldi. Valla gayet iyi. Şöyle çantası da var.
Bakayım.
Ve son kalmış bunlar. Millet artık, yani erkekler olarak söyleyeyim.
Evet. Evet.
<laughs> Hani var ya böyle karşılarında şey.
Korktun mu? Ya görmezse.
Sakın.
Geceleyin uyurken dikkat et.
Dur, o ufak olan. Yani böyle ufak olan da böyle.
O sakal bıyık için herhalde.
Ya da kenarlar içinde olabilir.
Kenarlar için de olabilir. Tabi tabi. Tabi tabi tabi.
Ama
Yemeyecek. Yemek de yaparım. Salçayla göbek de atarım. Kalçayla. Kardeşim bu sosyal medyayı kapatsınlar ya. Adam psikolojisi bozuluyor ya. Sabahtan beri telefonda bile hak geliyor. <laughs> Yemek de yaparım salçayla, göbek de atarım kalçayla, abi kafayı yemişsin. <laughs> Hemen bıçakla.
al koy.
Kesme. Ben böyle.
Böyle kesme. Böyle tutabilecek mi?
Koy.
Tutacağım.
Aa, yolle almadık. Küchenrolle. Neyse.
Ha, hadi otur.
Otur güzelce.
Ekmekleri keseyim ben.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi sizin fikirlerinize ihtiyacım var. Şimdi Özgür gelmiş bana diyor ki böyle bırakacağım diye. Ben de diyorum ki hiç yakışmıyor. Özgür'e top sakal yakışıyor. Ve aç. Sizce yaşlı duruyor ya. Yaşlı duruyorsun böyle. Bence yaşlı duruyorsun.
Belli bir yaşa geldi ya.
Ha, ne olursa olsun bence hiç güzel durmuyor.
Bence yakıştı. Ben senin saçına karışıyor mu? Sen benim kılımdan tüyümden ne istiyorsun? Ben bırakacağım. Bundan sonra böyle keseceğim.
Yürüyüşe bak. Evet canlar, makyajımı falan temizledim. Bari çocuklar da yattı. Saçlarımı kurutabildiğim kadar kuruttum ama ve lakin biraz daha nemli ama yatana kadar herhalde kurur. İnşallah, çünkü ıslak yatmak istemiyorum, korkuyorum. Korkuyorum yani bugünkü gibi olacağım diye. Uyumak bile istemiyorum şu anda çünkü bugünkü ağrı diyorum ya, yalvardım yani. Artık böyle yalvarmaya başladım evin içinde kendi kendime. <laughs> Neyse, durum bundan ibaret. Bu arada Özgür sakallarını komple kesti. O bıyığı bırakmadı, onu da hemen söyleyeyim. Onun dışında bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ben de şimdi pijamalarımı giyeceğim. Ondan sonra bu videoyu montajlamaya çalışacağım. Çünkü yarın da video olsun istiyorum. Bu aralar çok boşladım, farkındayım. Hatta böyle vlog çekmeyi bile unutmak üzereyim diyebilirim size. Çok boşladığımın farkındayım yani. Ama bundan lütfen kusuruma bakmayın. Çünkü çok artık böyle yoruluyorum. Yani bunu da devamlı söylemek istemiyorum videolardan ama yoruluyorum. Ve sabah da erken kalktığım için yetişemiyorum. Video editleme, yedek videom olmadığı için de bayağı bir sıkıntı oluyor bu. İnşallah yarın Özgür bir şeyler çekerse pazar gününe de videom olur. Bilmiyorum, duruma bakacağız ama dediğim gibi lütfen kusuruma bakmayın. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.